Siyah yüzey. Tepeden gelen rahatsız edici bir ışık kaynağı varsa siyah yüzeyi tavan gibi kullanabilirsiniz. Siyah yüzey ışığı tamamen kapatır. Siyah reflektör de beyazın tam tersi, tavan görevi görebiliyor. Çok gökyüzünde güneş varsa, hava çok patlaksa ne yapıyor? Tavan görevi görüp ışığı bloke edebiliyor. Şimdi onu deneyelim. Bunun dışında zeminden kaynaklı renk sapmaları olursa, ki özellikle yeşil ve kırmızı gibi tonlarda bu durum bayağı rahatsız eder. Siyah yüzeyi zemine koyup istenmeyen renk yansımalarına engel olabilirsiniz. Renkli zemin modelin yüzüne kötü şekilde yansıyabiliyor. Bunu bloke edebilmek için de siyah reflektörü kullanıyoruz. Reflektörsüz çekim alalım. Sonra da reflektörlü bir çekim alalım. İkisinin arasındaki farkı görelim.